Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Biliyorsunuz bu kanalda gündemi takip ettiğimiz, gündem hakkındaki yorumlarımızı yaptığımız gibi girişimcilik hakkında da fikirlerimizi, düşüncelerimizi, tespitlerimizi ortaya koyuyoruz. Son günlerde dikkatimi çeken, Twitter'da, sosyal medyada yavaştan dile getirdiğim ama Türkiye'de çoğu insanın görmeyi reddettiği, gözden kaçırdığı ama Amerika'da büyük bir potansiyel ve sektör olan bir konudan bahsetmek istiyorum. Ev servis hizmetleri. Arkadaşlar, Amerika'da ev servisi hizmetleri yılda yaklaşık 600 milyar dolarlık büyük bir sektör. Ama ne yazık ki bu sektör Türkiye'de amatörlerin, ustaların, çırakların, çekirdekten yetişmiş insanların vicdanına kalmış durumda. Bence burada girişimciler için büyük potansiyeller var. Şimdi sıradaki videoda sizinle bu konuları tartışacağız. Bu konunun biraz dibine ineceğiz. Takipte kalın. Arkadaşlar biliyorsunuz bu kanalda sürekli ucundan ince ince gayrimenkule, real estate'e, buraya yatırım yapmaya sizleri yönlendirmeye çalışıyorum. Buralardaki fırsatın eğer ki sermaye biriktirmek istiyorsanız en kolay yollardan biri olduğunu size anlatıyorum. Fakat anlatmadığım konuların başında ise bu real estate alanında hizmet sektöründen para kazanmak. Bu alanlarda girişimci olmak gerekiyor. Şimdi ben bu konulardan bahsettiğim zaman insanlar bana diyor ki ya Serkan, o kadar kripto girişimleri, o kadar yazılım anlatımları, site girişimleri, teknoloji, blockchain, robotlar, AI'dan bahsederken ne ara geldin ev temizliğine? Hayırdır? İşte bu düşünce arkadaşlar çok sorunlu bir düşünce. Bu düşünce dünyayı anlayamamış bir fanusun içerisinde, bir apartman dairesinin içerisinde yaşayan, hayal dünyasında yaşayan insanların düşünce yapısı. Ve size şunu iddia ediyorum, Türkiye'de çoğu insan bu düşünce yapısını aşamadan apartman dairesinde elini hiçbir kirliye dokunmadan, bir tekerleği bile değiştirmeyi öğrenemeden, bir ampulü bile değiştirmeyi öğrenemeden ömrünü geçiriyor. Ve bu Türk erkeklerinin, Türk insanının çok büyük bir şekilde tuzağa düşürülme nedenlerinden bir tanesi. Arkadaşlar biz Türkler olarak da bir nesil, iki nesil önceye kadar %95'imiz köylü. Köyden gelmiş işçi çocukları, memur çocukları nasıl oluyor da böyle paşa çocuğu gibi yetiştiriliyor ve gerçekten hiçbir şeye elini uzatmadan hep bilgisayar başında yaşayarak veya devletin iş vermesiyle ömür geçirmeye çalışıyor. Arkadaşlar bu yanlış ve size anlatıyoruz. Diyoruz ki AI geliyor. Bu işleri elinizden alacak. Yeni farklı şeyler bulmamız lazım. Yeni farklı şeyler bulmak da şu demek.
Yeni şey, yani yeni gezegenlerde madenler bul demiyoruz sana veya yeni bir yazılım modeli, algoritma geliştir demiyoruz veya robot teknolojisinde yeni bir patent al demiyoruz. Bunu milyonda bir insan yapar. Burada <laughs> 85 milyon insanız Türkiye'de, 85 kişiye mi sesleneceğiz? Hayır. Gerçek girişimci şunu yapar. Eskimiş, zamanının gerisinde kalmış ve eski nesillerin elinde körelmiş sektörleri bulur. O sektörlerin o alanda teknolojiye ve çağa ayak uydurmak için gerekli olan adaptasyonları sağlar. Bunu iyi anlayın. Yani orada eskimiş bir alan vardır. Bu alan körelmiştir. Yeni teknolojiye, çağa, internete ayak uydurması için ufak optimizasyonlar gereklidir. Bu inovasyonu o sektöre soktuğun an sen diğer rakiplerinden, geride kalanlardan kurtulursun ve sektörü, piyasayı toplamaya başlarsın. İnovasyon budur. Teknoloji kullanmak budur. İşte şimdi Türkiye'de de böyle bir alan müsait şu anda. Nedir bu? Ev servis hizmetleri. Ev servis hizmetleri deyince aklınıza sadece ev temizliği, sadece badana gelmesin arkadaşlar. Ev demek ömrünüzün yarısından fazlasının geçtiği bir alan demek. Ve bu alanı herkes doğru düzgün tutmak istiyor. Geçmişte bu alanlar daha çok işte babalarımızın el yeteneğiyle, dedelerimizin daha ben her işi kendim yaparım mantığıyla ilerlediği için hala Türk insanı çözemedi neyin geldiğini. Bakın az önce bahsettim. Bizim insanımız paşa gibi yetişiyor. Ampul değiştirmeyi bile bilmiyor. Ufak sigortada bir problem olduğunda elektriği onu bilmiyor. Badana nasıl yapılır, boya nasıl yapılır onu bilmiyor. Yerdeki parkeleri değiştirmeyi sorsan nereden bilecek? Halı flex install etmeyi söylesen nereden bilecek? Camın izolasyonunu yapmayı söylesen nereden bilecek? Doğalgaz makinesinin bilmem ne parçası bilmez, bilemez. Öğrenmeye de niyetleri yok. O yüzden burada büyük bir servis hizmeti patlaması yaşanacak ve yaşanıyor da şu anda evinize, hepinizin hayatında geçiyordur. Bir şeye ihtiyaç olduğunda birisini aradığınızda bir ustaya, mahallede bu konuda bilinen bir ustaya ulaşmaya çalıştığınızda Allah vere de bana çok charge etmeye, benim yüzümün nurunu sevse de bana düşük para charge etse, beni şöyle kendi hemşerisi olarak görse de gerçek problemi söylese beni kazıklamasa diye dua ediyorsunuz. Bu da şunu gösteriyor. Bu alanlarda işte o duayı gerektirmeyecek. Güvenebileceğin hizmetine, faturasına, sana charge edeceği saatlik fee'ye veya değiştireceği parçanın kalitesine güvenebileceğin markalar çıkması lazım. Lokal markalar çıkması lazım. Şimdi Bu fikri söylediğimde insanlar hemen geçmişte açılan Armut.com gibi falan böyle daha web site tabanlı düşünüyor. Hayır arkadaşlar, ben burada şunu söylüyorum. Mesela diyelim ki Pendik, İstanbul Pendik'te yaşıyorsunuz. Pendik merkezde. Pendik merkezde boya hizmeti veren bir şirket kurduğunuzu düşünelim. Ufak bir dükkan kiralıyorsunuz. Dükkanınıza ufak bir tane Doblo alıyorsunuz veya kargo van alıyorsunuz. Onun etrafını güzel bir Mahmut Painting, boyacılık diye güzel stickerlarla koyuyorsunuz. Yanınıza 2 veya 3 tane arkadaş alıyorsunuz, çalışan alıyorsunuz. Bunlar güzelce tişörtlerini giyiyor, kurumsal bir şekilde şapkalarını giyiyor. Mahmut Painting diye logosunu takıyor ve siz bunlara eğitimler veriyorsunuz. Müşteriyle nasıl konuşulur? Müşteriyle nasıl irtibat kurulur? Nasıl destek verilir? Ve bunları organize ediyorsunuz. Bunları bir schedule'a koyuyorsunuz. Siz müşteriden gelen istekleri daha profesyonel, telefonlara daha profesyonel cevap veriyorsunuz. Customer service'ınızı ilerletiyorsunuz ve sonra markanız yavaş yavaş yayılıyor. Sadece bir boyacılıktan bahsettim. Aynı şekilde Pimapen tarafındasınız veya camcı tarafındasınız. Daha profesyonel oluyorsunuz, hizmetinizi kurumsallaştırıyorsunuz ve kurduğunuz her hizmet servisindeki alanlara profesyonellik getiriyorsunuz. Türkiye'nin şu anda buna ihtiyacı var. Muslukçuya ihtiyacı var. Musluk şirketini kuruyorsunuz. Pendik merkezde dükkanınızı kiralıyorsunuz. Markanızı, logonuzu, web sitesinize oturuyorsunuz. İnternetten lead toplamaya başlıyorsunuz. Yavaş yavaş onlara hizmet veriyorsunuz. Arıyorlar. Aa, Mehmet Bey öyle miydi? Evet, sizin de schedule'ınız buradaydı, tamam. Aa, öyle mi oldu? Hemen bunun garantisini veriyoruz. Damlıyor mu tamir ettiğimiz musluk? Hemen arkadaşı size schedule ediyorum. Yarın şu saatte geliyor veya bu akşam, hiç sorun yapmayın diye insanlara güvenilir hizmet vermeye çalışıyor. Arkadaşlar, bunun nereye gidebileceğini, nasıl full dolacağınızı tahmin edebiliyor musunuz? Şu anda herkesin derdi şu: usta bulamıyorum. Musluğumu tamir edecek adama ulaşamıyorum. Doğalgazımı tamir edecek adama ulaşamıyorum. O zaman şunu yapacaksınız. Sen bu işi öğreneceksin abi. Ne yapıldığını, bu işi yap demiyorum. Nasıl yapıldığını öğreneceksin. Kendi adamını eğiteceksin veya bilen bir adamını usta olarak alacaksın. Adam gibi maaşını vereceksin. O adam da bilecek ki ben burada fabrikaya girdiğimden daha fazla para kazanıyorum ve kendi müşterilerle, dertleriyle, fatura kesmesiyle, vergisiyle uğraşmıyorum. Benim sigortamı patron haldır haldır ödüyor. Kafam rahat. Hemen ustanın yanına 2 tane 20 yaşında çırağını koyacaksın abicim. Tıkır tıkır yetiştireceksin adamlarını. 3 kişilik ekibini bir mahallede, semtte kurdun mu? Sonra aynı ilçenin farklı mahallesine ikinci dükkanını açacaksın.
Bu bir örnek. Bu hani tam olarak böyle yapılması gerek demiyorum ama burada bir şey prediction ediyoruz. Nasıl olabileceğiyle alakalı düşünüyoruz. Siz Türkiye'de yaşıyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz. Şimdi beni izleyen arkadaşlar Amerika'dan da var. Beni izleyenlerin istatistiklere baktığımda %25'i Amerika'dan. Amerika'daki arkadaşlara da şunu tavsiye ediyorum. Amerika'da hiç bitmeyecek ve sürekli büyüyecek bir sektör arıyorsanız servis sektörü, EvHizmetleri bu işin başında geliyor. Ev servis hizmetleri arkadaşlar. Burada işte evlerin dışındaki giderlerin, su giderlerin temizliği olabilir. Bu işte bildiğiniz her zaman bildiğiniz çim biçme, bahçe düzenleme tarafı olabilir. Ya bakın şu bile Amerika'da 1,5 milyon dolarlık bir ciro yapan şirket kurmak istiyorsunuz diyelim, tamam mı? Başlayacağınız çok basit arkadaşlar. Amerika'da biliyorsunuz müstakil evler var ve bu evlerin çoğunda sinek filtresi var camların önünde. Sadece o yırtılan sinek filtrelerini değiştirecek bir hizmet sunduğunuzda, örnekleri biliyorum, izledim, tanıyorum. 1,5 milyon dolarlık hacimlere ulaşıyorsunuz yıllık kurduğunuz şirkette. Yeterli reklamı yap, güveni sağla, başla. Şeyi hepiniz bilirsiniz. İdris Usta'yı, tek başına yalnız kurt. Adam internette tamam YouTube falan yüklemeyi biliyor ama Google'da, Facebook'ta lead bağlamayı, müşteri bağlamayı vesaire bilmiyor. Hep çevresine yapıyor. O adam bile ne kadar ilerledi. Çok geleneksel ve kafası çok da o tarafta hırslı olmayan bir adam olarak, yani kurumsallığa o eğitim tarafı olmayan bir abimiz olduğu halde nasıl ilerliyor? Oradan kendinize örnek alın. Şimdi bunu Türkiye'deki arkadaşlara devam ettireceğim. Türkiye'deki arkadaşların şunu kabullenmesi lazım. Hepimiz şunu kabullenelim. Amerika'da bir şey olduysa yavaş yavaş o Türkiye'ye gelecektir. Bakın ben şimdi bizi biliyorsunuz, bizim Bursa'da vesaire inşaatlarımız vardı, apartman vesaire. O yüzden iyi kötü biliyorum yani inşaat sektörünü. Ve Amerika'ya geldiğimde baştan öğrendik inşaat sektörünün neler olduğunu. Burada tamamen farklı. İşte zeminin atılması, zeminin atılmadan önce zeminin hazırlanıp orada işte pipinglerin vesaire işte döşenmesi, boruların vesaire. Ondan sonra betonun atılması, ondan sonra frame'in gelmesi, sonra drywall'ların kurulması vesaire vesaire, elektrik sistemleri zart zurt. Türkiye'den ne kadar farklı diyordum. Şimdi geçenlerde ben 4 yıldır arkadaşlar Türkiye'ye gelmiyorum. Buradaki hani gelmeme sebebim de hukuksal falan değil. Hiçbir hukuksal sebebim yok çok şükür. Ama buradaki işlerimi düzgün oturtup hani o git gellerle motivasyonumu ve ilgimi bozmak istemiyorum. Buraya tamamen adapte olmuş durumdayım ve istediğim yere kadar bunu devam ettirmek istiyorum. Motivasyonum bu.
Ama konumuz bu değil. Siz benden daha iyi biliyorsunuz Türkiye'de olanları ama YouTube'dan vesaire takip ediyorum. Bir arkadaşım videolarını izledim böyle. Adam çelik konstrüksiyonda ev çıkıyor Amerika'dakilere benzer. Ve tamamen Amerika'dakilerin aynı sistem gelmiş arkadaşlar Türkiye'ye. Aynı şekilde zemin hazırlanması, işte betonun atılması, sonra çelik konstrüksiyonların yapılması, drywall'lar vesaire, elektrik sistemleri tamamen adapte edilmiş her şey. Bu da şunu gösteriyor. Yavaş yavaş bu Amerika'daki büyük ev servisi hizmeti sektörleri, sektörün aynısı ve profesyonelliği Türkiye'ye taşınacak. Herkes bunu isteyecek, bunu talep edecek. Ve burada çok amatör bir durum var. Bütün sektör yani 10 milyarlarca dolarlık seviyeye gelecek Türkiye içerisindeki sektör tamamen amatörlerin elinde ilerliyor. Niye bu üniversite mezunu arkadaşlar bunlara ilgisini çekmiyor? Abi çünkü önemsemiyorlar. Çünkü Türkiye'de mühendissen, işte 4 yıllık üniversite bitirdiysen falan ne işin var kardeşim muslukçuyla, muslukçu mu kuracaksın, esnaf mı olacaksın gibi bir algı var. Oysa burada mühendis adamın direkt yaptığı işte bizim buradaki bir inşaattaki bize yardım eden mühendis arkadaşın yaptığı, mezun olduğu ilk iş, adam mezun oluyor mühendislikten, frame kendisi inşa ediyor. Adam normal elinde çekiçle single house'lara frame inşa ediyor ya. Hamal amelelik yapıyor Türkçesi, işin Türkçesi. Buralara girmeniz lazım. Elinizi kirletmeniz lazım. Çünkü sektörler artık bunlar. Çünkü artık papyonu tak, kravatı tak, bütün gün beyaz yaka olarak masanın başında sigara iç, kahve iç, bir şeyler yapıyormuş. 2 e-mail attım, bugün de çok yoruldum. Bu dünya bitti arkadaşlar. Bitti bu dünya. Şu an bunun uzatmalarını yaşıyor Türkiye'dekiler. O beyaz yakalılar, o gökdelenlerdekiler veya o memur dolar girip boş beleş ömür bitti. Bunların hepsi yavaş yavaş işsiz kalacak. Ve işin nerede olduğunu size söylüyorum. Büyüyecek, roketleyecek. Her yıl üzerine %50, %50, %50 koyacak sektör bu. Ev servis hizmetleri. Buradaki birçok alanı tartışmamız ve detaylarına inmemiz lazım. İleriki videolarda bunları konuşacağız ama siz eğer ki bir alan arıyorsanız, bir düşünceniz varsa bu söylediklerimi bir düşünün. Ne olabilir? Nasıl ilerleyebilir? Bir kafanıza kurgulayın. Ve tavsiyem, yapıyorsanız, araştırmayın, daha detaylı ilerleyecekseniz Amerika'daki örneklerine bakın ve Türkiye'ye bunlar nasıl kopyalanır bir düşünün. Arkadaşlar en iyi strateji kopyalamaktır. Kopyalayacak örneğimiz Amerika'da çok var. Kopyalayın. Evet sevgili dostlarım, bugünlük derdimi size, düşüncelerimi anlattığımı düşünüyorum. İleriki videolarda bu konunun daha detayına ineceğiz. Sevgiler, saygılar.